Size hiç olmayan bir alt bir üst seçin ve onu belirli aralıklarla deneyin. Çünkü tartı sadece bir sayı. Orada sadece üzerine çıkıyoruz ve bir sayı görüyoruz. Bu tamamen aslında yer çekimiyle olan aramızdaki diyalogtan başka hiçbir şey değil. Ertesi gün de bizim seansımız var diyelim. Benim korkulu rüyam. Bittik zaten yani.
Siyah zayıf gösterir derler. Doğru mu?
<laughs> Valla bu çok mesleki değil ama o konuya biz bakmıyoruz ama evet, siyah tabii zayıf gösteriyor şimdi, Allah var yani.
O konuya, o konuya, o konuya.
Ama ben ondan yapmıyorum ya, ben zayıfım zaten sanki Barış, değil mi?
Zaten ihtiyacım mı var desene.
Ya. <laughs> Herkese merhabalar, ben beslenme uzmanı Melek Özdemir. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bol motivasyonla başlamadan olmuyor. <laughs> Hepiniz kanalıma dediğim gibi <laughs> hoş geldiniz.
Aslında ben.
Aslında ben, değil mi? Yasaklı kelimelerin hepsini girişte kullanacağım zaten. Hoş geldiniz diyorum tekrardan. Ve bugün ne yapacağız, ne konuşacağız birazcık ondan bahsedeyim girişte. Bugün benim en dertli olduğum noktalardan biri aslında tartı konusunu konuşacağız. Tartı bize ne gösteriyor, ne göstermiyor, ne zaman tartılalım, nasıl tartılalım, hepsini böyle ufak ufak konuşacağız. Bunu konuşurken de yanında bugün seçtiğim tarif kabak spagetti. Yine pratik, böyle hızlı yapabileceğimiz aslında sağlıklı güzel bir tarif seçtim. Umarım şimdiden beğenirsiniz diyeyim. Ve malzemeleri göstermeye geçelim. Kabak kullanacağım. Bir domates sosumuz var, biberli, sarımsak ve yoğurt kullanacağım. Aslında çok az malzemeli ve pratik bir tarif olacak bizim için. Umarım güzel olacak. Hemen şöyle kabaklarımı. Bu arada bunu soymak için lavaboya atsam ayıp olur mu acaba?
Yo, bence.
Bence olmaz. Sonra toplayacağım çünkü ya ben bunların hepsini zaten. Şöyle kabasını almak için aslında kabuklarını. Diğer video bol bol yeşillik. Şimdi de bol bol kabak soyacağım. Hazır olun. <laughs> Bütün sohbet onun üzerine geçecek çünkü. Kabak bu arada su içeriği yüksek bir gıda da olduğu için ödem atmaya çok yardımcı oluyor. Aynı zamanda bağırsak hareketlerini de arttırdığı için böyle kabızlık sürecinde danışanlarıma da sıklıkla öneriyor oluyorum aslında kabağı. Şimdi bu tartılma konusu. Sürekli tartılıyoruz, her gün tartılıyoruz, sabah akşam tartılıyoruz ve o kadar kötü koşullarda tartılıyoruz ki sürekli aslında o gerçek kilomuzmuş gibi hissediyoruz. Ve bu da ister istemez motivasyonumuzu bozuyor, süreci kötü etkiliyor. Yani sağlıklı beslenmeye bir adım atıyoruz. Evet, çok güzel. Ama günün sonunda oradaki bir yükseliş ya da böyle ufacık bir düşüş bile motivasyonu bozuyor. Ben her şeyi tam yaptım ama işte tartıda sonucu alamıyorum gibi aslında sürekli. Bu da dediğim gibi süreci kötü etkiliyor, motivasyonunuzu bozuyor ve bu hiç isteyeceğim bir şey değil açıkçası. Çünkü tartı sadece bir sayı. Orada sadece üzerine çıkıyoruz ve bir sayı görüyoruz. Bu tamamen aslında yer çekimiyle olan aramızdaki Diyalogdan başka hiçbir şey değil. Tartı bize işte hormonal dengemizi, o gece iyi uyuduk mu, uyumadık mı, bir önceki gün nasıl beslendik, bunların hiçbirini aslında bize anlatmıyor. O yüzden dediğim gibi tartıya bu kadar fazla anlam yüklememek gerekiyor. Oradaki sayı eşittir sağlığımızmış gibi düşünüyoruz ama aslında hiç öyle bir şey yok. Yağ yüzdesi çok fazla, kas oranı çok düşük bir kişiye sağlıklı diyebilir miyiz? Kesinlikle diyemeyiz aslında o noktada. Ya da yine dediğim gibi ideal kilosunda ama bir sürü sindirim problemi var. Sürekli işte halsiz hissediyor kendini, uykuya dalmada zorluk çekiyor. Ya da diyelim sürekli stres düzeyi çok yüksek bir insan. İşte mental olarak problemleri var. Bu kişiye sağlıklı diyemeyiz günün sonunda. O yüzden tartı her şey demek değil. Bize aslında sağlığımız hakkında hiçbir şey söylemiyor desem yeridir. Peki tartı bize bunları söylemiyor ama ne yapabiliriz aslında? Buna değinelim biraz da. Tartı yerine nasıl belirteçler kullanabiliriz hayatımızda? Ben mesela danışanlarımla haftalık seanslar yaparken onlardan bel ve kalça ölçümü de istiyorum. Bu çok önemli. Çünkü o kiloyu veriyor olsak dahi vücutta bir incelme yoksa sıkıntı büyük. Demek ki yağdan vermiyoruz demektir. Yağdan veriyorsak vücutta mutlaka incelme de olur. O yüzden bel kalça ölçümü bizim için çok önemli. Belin kalçaya bölümü de aynı şekilde yine bir sağlık belirtecidir. Özellikle kardiyovasküler hastalıklarda, kronik hastalıklara yakalanma riskimiz için bir belirteçtir ve kadınlarda bu oranın 0,8'in altında olmasını istiyoruz. Erkeklerde de 0,9'un altında olmasını istiyoruz. Bunlar bizim için çok önemli. Diğerine geçiyorum. Nasıl ama nasıl kabak soyuyorum? Vallahi süper.
Harika. Yani çok profesyonelsin bu konuda.
Yani gerçekten şu mutfak işini çok iyi yapıyorum. <laughs> Mesela örnek vermek istiyorum. Kilo çok değişken dedim. Ne konularda değişken, ne zamanlarda değişken. Bu arada şöyle kabaklarımı soyarken farklı bir şey yapayım. Şöyle bir farklılık olsun. <laughs> Tavayı ısıtayım çünkü neredeyse bitecek kabaklar. Şöyle açalım. Bu arada bir domates sosu kullanacağım. Yine açabilirsem. Süper. Heh, açtım. Hepsini koyayım hatta ya. Az kalmış zaten. Değil mi? Koyayım. Bol domatesli olsun şöyle. Kabağımız da bol zaten. Şöyle kenara koyalım. Ben dediğim gibi bu arada bir önceki videoda yanlış hatırlamıyorsam değinmiştim. Çok salça kullanan bir insan değilim. Böyle daha çok işte domates kendim rendelerim ya da böyle işte soslar kullanıyorum. Benim damak tadıma daha uygun ama siz mesela salça ya da kendiniz domates de rendeleyebilirsiniz. Bu aslında kişisel bir tercih tamamen. Nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Bu biraz şimdi burada şöyle ısınacak. Şöyle altında kısayım, kabakları soyalım o arada.
Örnek verecektim. Mesela ne zaman iniş çıkışlar çok sık görürüz ve o gördüğümüz kiloları gerçekçi algılamamamız gerekiyor. Özellikle kadınlar için söylüyorum bunu. Menstruasyon döngüsü zamanı kilolarımız 1-2 derecesinde oynuyor. Yani artış görebiliyoruz ve bu çok normal. Bu hani fizyolojik bir süreç aslında, bu bir yağlanma değil. O yüzden o dönemler özellikle tartılmanızı çok önermiyorum. Lütfen tartıya çıkıp moralinizi bozmayın. Ya da bir önceki gün çok karbonhidrat içerikli beslendiyseniz ertesi gün hemen kaç kilo olmuşum acaba diye çıkıp meraklı meraklı öyle şeyler yapmayın. Çünkü fazla çıkacaksınız aslında yani günün sonunda. Bunu ben şimdiden söylüyorum size. O yüzden kendinize bu hani motivasyon düşüklüğünü yaşatmadan eğer karbonhidrat içerikli beslendiyseniz o akşam birkaç gün en azından dikkat edin. Bol suyunuzu tüketin. Vücudunuzun o ödeme atmasına yardımcı olun. Çünkü 1 gram karbonhidrat yaklaşık 2,5 katı kadar vücutta su tutuyor. Bu yüzden yani karbonhidrat ağırlıklı beslendikten sonra ertesi gün fazla çıkmamanız zaten aslında absürt <laughs> olur diyebilirim. Onun dışında spor yapan bir bireyseniz ona da değinmek istiyorum. Spor yapan bireyler aynı zamanda kilo verirken kas da kazandıkları için tartıda oynama olmayabilir. Aslında kilo vermiştir ama kas da kazandığı için biz bunu tartıda göremiyoruz sadece. Detaylı bir şekilde bakılsa mesela yağda düşüş olup kasta yükseliş olduğunu görebileceğiz. Ama tartı bize sadece orada bir sayı veriyor ve oynama görmeyince de ben kilo veremiyorum gibi bir düşünce oluyor. Ya da danışanlarımla en sık karşılaştığım noktalardan biri, bazen evet tartıda oynama göremediğimiz haftalar oluyor ama bir bakıyorum dediğim gibi bel kalça ölçümü de benim için çok önemli ama incelmişiz, vücudumuzda incelme var, sadece tartıya çok hızlı yansımamış. Yani tartıyı o kadar içselleştiriyoruz, o kadar sağlık eşittir tartı diyoruz ki diğer belirteçler umurumuzda bile olmuyor ama kilo veremedim oluyor. Ama inceldin diyorum. Kilo vermişiz, bu hafta tartıda göremedik ama haftaya elbette ki görürüz. Ya da çok sık yolculuk yapan kişiler. Bu da bir sıkıntı mesela. Çok sık yolculuk yapan kişilerde de ödem tutma riski fazladır yüksek ihtimal. Ödem tutar, işte şehir değişikliği, hava değişikliği, işte yurt dışına gidiyorsa saat farkı olabilir. İşte hava değişiklikleri yine aynı şekilde etken olabilir. Yani birçok parametre var kiloyla aramızda aslında. Tartıyla aramızda daha doğrusu. Ben bu kadar tartı odaklı olmamanızı istiyorum. Neler yapabilirsiniz mesela? Benim yine önerdiğim noktalardan biri bel kalça ölçümünün yanında size hiç olmayan bir alt bir üst seçin ve onu belirli aralıklarla deneyin. Dediğim gibi incelme varsa vücutta zaten demek ki yağ kaybediyoruz. Demek ki verdiğimiz kilolar sağlıklı da demek olduğu için 2 haftada bir o kıyafetleri deneyin. Eskisi kadar sıkıyor mu? Artık girebiliyor muyum? Giremiyor muyum? Aslında birazcık da bunlara bakmanız sizin için daha faydalı olur diyebilirim. Bu arada tavaya gittiğinde tabii küçücük kalacak bunlar.
Belki az bile yapmış olabilirim diye düşünüyorum. Kabakları birazdan koyacağız. Dediğim gibi incelmeleri takip etmek bizim için çok önemli. Size olmayan bir alt bir üst seçin ve onu 2 haftada bir, belki 3 haftada bir keyfiniz nasıl istiyorsa öyle deneyebilirsiniz. Diğer yandan bel kalçayı her hafta kontrol edebilirsiniz dediğim gibi. Ve tartıya çıkma şeklimiz, tartının yeri oynamaması lazım. Hiçbir şekilde düz bir zemine koymanız gerekiyor. Ve kalibrasyonları normal ev tartısı olsa bile çok hassastır. Dediğim gibi oynatmayın, yeri sabit kalsın. Ve kendinize bir gün belirleyin. Haftada bir gün. İşte istediğiniz herhangi bir gün olabilir aslında. Salı diyelim, atıyorum. Salı günleri sabah kalktığınızda kıyafetleriniz olmadan ya da çok hafif kıyafetlerle, hatta aynı kıyafetle tartılacaksanız hep aynı kıyafetlerle tartılmaya da özen gösterin bence. Onlarla birlikte tabii ayakkabılarınız falan varsa onları da mutlaka çıkarıyorsunuz bu arada. Tartının aç karınlı olacaksınız, hafif kıyafetlerle olacaksınız ve tartının yeri hep aynı olacak. Bu çok önemli. Ve dediğim gibi haftada bir gün sadece. Yani ara iniş çıkışlar mutlaka olacak. Yani haftada bir tartılsak belki kilo kaybı göreceğiz ama siz o aralarda çıkışları da görünce hemen ben kilo mu aldım gibi düşünceler oluyor aslında. Ya da diğer yaşadığım bir sıkıntı, kişi işte bir organizasyonu var, bir etkinliği var. Arkadaşın doğum gününe gitmiş ya da ailesiyle bir güzel bir akşam yemeği yemiş o akşam. Ertesi gün de bizim seansımız var diyelim. Benim korkulu rüyam. Bittik zaten yani. Orada fazla çıkıyor. Neden? İşte tatlısını da yiyor, böreğini, çöreğini ailesi hazırlıyor tabii bir şeyler orada. Yesin zaten, o konularda hiçbir problemim yoktur bu arada o tarz etkinliklerde. Aileyle olan özellikle. Yiyor, sonra fazla çıktım. Ben diyor bir günde nasıl bu kiloyu aldım diyor mesela. Sen o kiloyu almadın öncelikle. Bu bir kilo değil. Sen yağ olarak almadın o kiloyu. Vücudun sadece birazcık ödem tuttu ve birkaç gün bol su tüketeceğiz. Birazcık dikkat edeceğiz, rutinimize devam edeceğiz ve ondan sonra sen bir gün, belki iki gün, bünyeye göre, vücuda göre elbette ki değişir. Tekrar aynı kilona ineceksin. Aslında bu konu bu kadar basit. Bana diyorlar ki işte biz o kadar zor veriyoruz, nasıl bir günde böyle aldık? İşte almadınız <laughs> yani, almadınız diyorum. Sürekli bu konuyu dertli anlatmamın sebebi çok sık yaşadığım sorunlardan biri aslında bu. Sayıyı çok kafaya takıyoruz. Takmayın, biraz relax olun, veririz yani. Hiçbir sıkıntı yok aslında bu noktada. Bu arada kabakları ekliyorum. Isındı domateslerimiz de. Şöyle kabaklarımızı da direkt spagetti gibi böyle doğradık, mis gibi. Hemen şöyle ekleyelim. Hemencecik kabak hemen pişiyor zaten ya. Hemen bir de pişerken de az yapmayın. Çünkü pişince küçücük küçücük kalıyor zaten. O yüzden biraz fazla yapın. Böyle doğrayınca göze fazla geliyor. Ama piştikten sonra öyle değil açıkçası. Şöyle bir hafif karıştırayım. O kadar yanlış bir renk seçimi ki bugün. <laughs> Üzerine domates sıçratacağım diye korktum. Sakarımdır zaten, hemen her yere fışkırır böyle.
Hiç de beyaz insanı değilim bu arada. Hiç değilim. Yani giymem aslında. Bugün öyle bir değişiklik yapayım dedim size.
Sizin için.
Size özel bir kombin oldu bu. <laughs> Yoksa siyah insanıyım yani. Tamamen.
Siyah zayıf gösterir derler. Doğru mu?
<laughs>
<laughs> Biz bunu da soralım. Pardon, o konuya siz bakmıyordunuz.
Valla bu çok mesleki değil ama o konuya biz bakmıyoruz ama evet, siyah tabii zayıf gösteriyor şimdi, Allah var yani. Ama ben ondan yapmıyorum ya, ben zayıfım zaten sanki Barış, değil mi?
Zaten ihtiyacın mı var desene.
Ya <laughs> ama siyahı seviyorum ya. Saçım siyah, kaşım, gözüm böyle bir bütün oluyor gibi hissediyorum kendimi siyahla. Ben seviyorum. Bir de kırmızı, zaten videolardan bence fark ediyorsunuz. Ojelerim, damacanam, işte çaycı görmüşsünüzdür önceki videolarda. Hep bir kırmızı bir yerlerde vardır bende mutlaka. İki renge bayılıyorum. Evet, kabaklarımızı şöyle şimdi kapatacağım. Birazcık şöyle pişsinler. O arada biz de sarımsakları doğrayalım. Şöyle kenara koyduk bunları. Birazcık yoğurt ekleyeceğim. Yanına eşlikçi olsun diye aslında yoğurdu. Hatta sarımsak yapacaktım. Yoğurdu sarımsaklı yapalım üzerine eklemektense. Sarımsak doğal bir antibiyotik aslında. İçerisinde alisin denen madde bizim için çok kıymetli. Doğal bir antioksidan. Hem de bağışıklığı güçlendiriyor dediğim gibi. Bu yüzden ondan da tam faydayı sağlayabilmemiz için onu çiğ tüketmemiz gerekiyor. Çünkü ısı gördüğünde kayboluyor ne yazık ki aslında bu faydalı özellikleri. Bu yüzden yoğurdu eklemeyi tercih edeceğim, yemeğin içerisine koymaktansa. Ve bu alisin denen maddeden de fayda sağlayabilmemiz için de ezebilirsiniz sarımsağı ya da doğrayabilirsiniz ince ince. Dediğim gibi istediğiniz şekilde ama bütün olarak o faydayı sağlayamıyoruz. Çünkü alisinin ortaya çıkabilmesi için sarımsağın dediğim gibi bir ezilmesi, işte dövülmüş olması.
Dövülmüş olması.
Çok doğru Barış, teşekkür ederim. <laughs> Gerekiyor.
Güzel.
O yüzden şimdi sarımsakları doğrayıp aslında biz sarımsak şeyiyle, neyi denir? Sarımsak eziciyle, aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oluyorsunuz. <laughs> Şöyle koyacağız. Hemen onu da çıkardım. Şöyle bir şey. Bir tane koyalım. Yoğurdumuz çok fazla değil zaten çünkü. Bir tane yeter herhalde diye düşünüyorum. Sarımsakları da böyle cam kavanozda aslında muhafaza ediyorum. İhtiyacım oldukça da buradan çıkarıp aslında kullanıyorum. Evet, sarımsağı soydum. Şimdi şu sarımsak şeyine. Neydi İrem?
Ezici.
<laughs> Sarımsak ezici. Hemen şöyle yapalım. Alisinden tam faydamızı sağlayalım. Oh, kabaklarımız bak hemencecik pişmiş. Çok da güzel pişmiş hatta. Şöyle ben son dokunuşları yaparken kabağımız da hazır olur.
Sarımsağımızı da ekledik, karıştırdık. Şöyle hatta ne koyalım biliyor musunuz? Kekik. Yine bağırsak için çok faydalı. Şöyle hemen ekliyorum birazcık. Tartı konusunda da son değineceğim bir şey daha var aslında. Birkaç hafta mesela tartıda bir düşüş görmediğinizde motivasyonunuzun düşmesi konusu, yani ben hemen duraklama dönemine mi girdim gibi düşünceler de aslında kişinin kafasında oluşabiliyor. Olabilir, neden olmasın? Çünkü vücudumuz aslında sürekli bizim için çalışıyor. Sürekli ve sürekli 24 saat boyunca bizim için çalışıyor sadece. Ve o noktada kilo verirken de bazen zamana ihtiyacı oluyor. O kiloya adapte olabilmek için. Ben neyden kilo verdim, sağlıklı kilo verdim mi, vermedim mi? Bunu bizim için araştırıyor aslında vücudumuzda. Bu duraklama dönemi gibi duruyor ama ondan sonra ani düşüşler yaşıyor olabiliriz. Ya da evet ben sağlıklı kilo verdim deyip yolumuza yine devam ediyoruz düşüşlerle. Yani duraklama dönemi de aslında doğal bir süreç, olması gereken bir süreç. Lütfen bu konuda hani vücudunuzu çok fazla zorlamayın. Ya ben neden bir haftada hiç kilo veremedim? Öyle bakmayacaksın olaya aslında. Vücuduna şefkatli bir şekilde yaklaşacaksın. Yoksa vücuduna iyi davrandığında, doğru beslediğinde, kendine uygun bir beslenme düzeni oluşturduğunda vücudun sadece senin için çalışıyor. Senin iyi olman için çalışıyor. Dışarıdan aldığın bütün toksinler olsun, işte yediğin yemeklerdeki zararlı bileşikler olsun, işte ilk videoda mesela değindiğimiz nokta pestisit konusu gibi gibi aslında. Yediğimiz gıdaların besin kalitesinin de soru işareti olduğu bir dönemde yaşadığımız için vücudun aslında senin için çalışıyor. Ne zararlıysa onu bir kenara atmak için çaba gösteriyor. O yüzden sen de ondan sürekli böyle kısa sürede bu kadar kilo vereyim gibi bir baskı yaratmamalısın. Vücuduna şefkatle yaklaş. O nasıl istiyorsa, nasıl doğru buluyorsa birazcık saygı duymak aslında çok değerli. Lütfen vücudumuzu dinleyelim. Yani bizimle çok sık konuşuyor, bize çok şey söylüyor, bazen bağırıyor, çağırıyor ama birçok şeyi duymuyoruz ya da göz ardı ediyoruz. Lütfen bunu yapmayalım. Kendimizi sürekli zora sokup aman kilo vereceğim, o sayı düşsün olmasın derdimiz. Önceliğimiz sağlık. Her zaman sağlık. Danışanlarıma da, kendi hayatımda da hep öncelik olarak dediğim gibi bunu insanlara entegre etmeye çalışıyorum. Yoğurdumuzu da şöyle karıştırdık. Kekikli oldu mis gibi. Kabağımızı, kabaklar mis gibi olmuş. O koca kabaklardan hiçbir şey kalmadı mesela şu anda. Tabaklamaya geçelim mi? Tabağımızı koyduk. Eşlikçimizi de şöyle koyalım. Çatal. Yok, çatalımız şurada. Ve yoğurt içinde bir tane şöyle küçük bir kaşık koyalım. Bak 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 ne güzel oldu.
Güzel oldu. Dediğim gibi su içeriği boldur. Ödem atmak için güzel bir seçenek. Hem bağırsak sağlığımız için güzel. Kabızlık gibi sorunlar yaşadığınız dönemlerde sıklıkla tüketebilirsiniz aynı şekilde. Güzel ve pratik bir yemek bence. Hemen yapıp aslında sadece kabakları soymanız belki biraz uzun <laughs> sürüyordur. Onun dışında çok da bir yoruculuğu yok. Yanına da yoğurt koyuyorsunuz. Sarımsak mutlaka beslenmenize eklemeniz gereken bir gıda diyebilirim. Vücudu özellikle inflamasyon artışı olduğunuz dönemlerde, bir işte kendinizi hafif halsiz, rahatsız hissettiğiniz dönemlerde özellikle kullanın. Dediğim gibi doğal antibiyotik, bağışıklık güçlendirici, çok güzel fayda sağlarsınız. Şu şekilde kaba, ay ne güzel yaptım. Hiç estetik koyamayacak gibi düşündüm ama böyle havalı durdu. Hoşuma gitti. Güzel oldu bence. Tartı konusunda hallettiğimizi umuyorum. Lütfen. <laughs> Danışanlarım hepsine bu videoyu atacağım zaten artık. Çünkü gerçekten çok fazla dert ediniliyor. Yani eskiden ben de böyleydim. Yalan yok. Tartıyı her şey zannediyordum. Ama tabii ki de hem mesleğimden kaynaklı okuyup sadece olayın tartı olmadığını anladıktan sonra gerçekten insanları da anlıyorum tabii ki de bu konuyu birazcık sağlıkla bağdaştırmalarını. Ama dediğim gibi umarım söylediklerim size bir fayda sağlamıştır. Umarım bu tartı konusunu artık halletmişizdir. Dediğim şekilde, dediğim örneklerle yaparsanız gayet iyi olur. Buna da değinmiş olayım. Küçük bir bilgi olsun. Bel kalça ölçümü nasıl alır? Göbek deliğinin üzerinden bel ölçümünüzü alın lütfen. Kalça ölçümü de kalçanın en geniş yerinden olacak şekilde bir mezura yardımıyla yapabileceğiniz bir ölçüm. Çok kolaydır. Dediğim gibi haftalıklarla, bir daha dediğim gibi demeyeceğime söz veriyorum bu arada. Haftada bir belirli bir gün tartılıyoruz ve konuyu kapatıyoruz. O hafta boyunca tartıyı düşünmek, tartının yüzüne bile bakmak yok. Lütfen vücudunuza da şefkatli davranın. Ondan çok fazla şey isteyip birazcık vücudumuzla aslında iletişimimizi de iyi tutmamız çok değerli diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir bu arada. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Birazcık sohbet de ederiz hem orada. Belki sizin de eklemek istediğiniz şeyler olur. Çok da sevinirim bu arada. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. <laughs>